Kendi radarını, kendi hava savunma sistemini, elektronik harp yeteneklerini geliştiremeyen hiçbir ülke mevcut güvenlik sınamaları karşısında bilhassa bölgemizde geleceğine güvenle bakamaz. 460 milyon dolar değerinde dosta güven, düşmana korku verecek toplam 47 araçtan oluşan gök kubbe sistemlerini kahraman ordumuza kazandırıyoruz. Sistemler sistemi Çelik Kubbe ile hava savunmasında artık farklı bir klasmana çıkacağız. Aselsan'ın Çelik Kubbe'de sistem geliştirmenin yanı sıra kritik bir rolü daha var. Sahadaki bütün sistemlerin birbiriyle anlık haberleşmesini ve entegre çalışmasını sağlayacak yapay zeka destekli komuta kontrol yazılımını da ASELSAN geliştiriyor. Çelik Kubbe'nin omurgasını oluşturacak bu yazılım sayesinde sahadaki yüzlerce hava savunma sistemi tek bir sistem gibi hareket edecektir. Sistemlerimizi yerinde görme ve inceleme fırsatım oldu. Adeta bir gövde gösterisine tanık oldum. Ürünlerimiz karşısında bu milletin bir ferdi olarak kıvanç duydum. Hangi görüşe, fikre, kökene mensup olursa olsun, sınırlarımız içinde ve yurt dışındaki tüm gençlerimizi dünya markası şirketlerimizde Türkiye'nin müreffeh geleceğini birlikte inşa etmeye davet ediyoruz. Önümüzdeki 50 yılda da Türkiye sadece kendi ihtiyaçlarını karşılayan değil, teknolojisiyle dünyaya yön veren bir ülke olacaktır.
Türkiye, savunma sanayinde yeni bir çağın kapılarını aralıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle, Sistemler sistemi Çelik Kubbe ile hava savunmasında artık farklı bir klasmana çıkıyoruz. Peki Çelik Kubbe nedir? Nasıl bir teknolojiyle ülkemizi koruyacak? Ve neden bu proje, Türkiye'yi savunma sanayinde bambaşka bir lige taşıyor? Bugün sizlerle, Aselsan'ın 50. yılında atılan tarihi adımları, Çelik Kubbe teslimatlarını, Oğulbey Teknoloji Üssü'nün temel atma törenini ve tüm bu gelişmelerin Türkiye'nin bağımsızlık yolculuğu için ne anlama geldiğini derinlemesine ele alacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu adımı anlatırken tarihten de örnek verdi. Malazgirt'ten Mohaç'a, Büyük Taarruz'dan günümüze. Türk milleti, tarih boyunca bağımsızlığını hep büyük mücadelelerle kazandı. İşte bugün de bu mücadelenin yeni cephesi, gökyüzünde ve teknolojide veriliyor. Türkiye, artık yalnızca füze ya da radar geliştiren bir ülke değil, bugün teslim edilen Sistemler sistemi Çelik Kubbe, tek tek parçaların ötesinde entegre bir savunma şemsiyesi.
Bir adet siper uzun menzilli hava savunma sistemi ve ona bağlı 10 araç, 3 adet HİSAR orta menzilli hava savunma sistemi ve 21 araç, Korkut sistemleri, 7 adet PUHU ve 2 adet REDET elektronik harp sistemi, Türk ordusunun gökyüzündeki gözleri, kalkanı ve kılıcı olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle, masada olmakla menüde olmak arasındaki ince çizgiyi belirleyen unsur, hava savunma ve taarruz kabiliyetlerinizdir. Çelik Kubbe'nin en kritik yönlerinden biri ise sadece tek tek güçlü sistemlerden oluşması değil, bunların ASELSAN tarafından geliştirilen yapay zeka destekli komuta kontrol yazılımı sayesinde tek bir organizma gibi hareket etmesi. Yüzlerce radar, füze, elektronik harp sistemi. Sahada hepsi aynı anda konuşacak, aynı anda hareket edecek ve ülkeyi görünmez bir kalkanla koruyacak. Bugün yalnızca Çelik Kubbe teslim edilmedi. 14 yeni tesis açıldı. 1,5 milyar dolarlık Oğulbey Teknoloji Üssü'nün temeli atıldı. Burası, yalnızca Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en büyük entegre hava savunma tesisi olacak. Seri üretim kapasitesi 2 katından fazla artacak. Binlerce mühendis, genç, teknisyen burada çalışacak. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda yaşanan acı tecrübeler, kendi telsizini bile üretemeyen bir ülke ve o gün doğan bir kıvılcım, ASELSAN, bugün, 12.500 çalışanı, 11 Ar-Ge merkezi ve dünyanın en hızlı büyüyen savunma sanayi şirketlerinden biriyle Türkiye, ordu ihtiyaçlarının %80'ini yerli sistemlerle karşılıyor. Çelik Kubbe teslimatı yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da geniş yankı uyandırdı. Amerika'dan Arap basınına, Avrupa'dan Asya'ya kadar birçok ülke, Türk savunma sanayinin ulaştığı seviyeyi tartışmaya başladı. Kısacası, bu artık sadece bir savunma sistemi değil, bir güç gösterisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi, laf üretmiyoruz, icraat yapıyoruz. Bugün açılışı yapılan tesisler, teslim edilen çelik kubbe sistemleri ve atılan Oğulbey Teknoloji Üssü temeli. Bunların her biri, Türkiye'nin savunmada, teknolojide ve bağımsızlık yolculuğunda yeni bir dönüm noktası. Çelik Kubbe yalnızca gökyüzünü değil, aynı zamanda geleceğimizi de koruyacak. Türk savunma sanayi artık dosta güven, düşmana korku veren bir seviyede. Ve bu yolculuk yeni başladı. Türkiye yüzyılına girerken, bizlere düşen görev çok net. Bu mirası sahiplenmek, gençlerimizi desteklemek ve bağımsızlık mücadelesini teknolojide de sürdürmek. Peki sizce Türkiye, Çelik Kubbe ile birlikte bölgesel bir güçten küresel bir teknoloji liderine dönüşebilir mi? Dünya basınında Çelik Kubbe ile ilgili öne çıkan yorumlar şunlar oldu. Al-Akbar. Türk ordusu teslim aldı. Erdoğan, bu tarihi bir başarıdır. Lübnan merkezli Arapça yayın yapan Al-Akbar, Türk ordusu Çelik Kubbe sistemini teslim aldı. Erdoğan, bu tarihi bir başarıdır dedi başlığı atarken ekledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkesinin tarihi başarısını övdü ve bunun dostlara güven, düşmanlara korku verdiğini söyledi. Erdoğan, bu yatırımın tüm Avrupa'daki en büyük entegre hava savunma tesisi olacağını belirterek, yeni kompleksteki ilk tesisin 2026 ortasında faaliyete geçeceğini açıkladı. Ayrıca bu yatırımın Türkiye'yi yalnızca bölgesel bir aktör değil, savunma sistemleri alanında küresel bir oyuncu haline getireceğini vurguladı. Independent, Türkiye gökyüzünü korumayı amaçlıyor. İngiliz basınının önde gelen gazetelerinden Independent'ın internet sitesi Türkiye Cumhurbaşkanı, Yeni Çelik Kubbe Entegre Hava Savunma Sistemi'nin ülkenin savunma ihtiyaçları açısından dönüm noktası olduğunu belirtti. Erdoğan hükümeti, geçen yıl Ağustos ayında Çelik Kubbe'nin geliştirilmesine başlandığını açıklamıştı. Sistem, deniz ve kara tabanlı hava savunma platformları ve sensörlerini bir ağa entegre ederek Türkiye gökyüzünü korumayı amaçlıyor ifadelerine yer verip ekledi. Türkiye, daha önce hava savunmasını güçlendirmek için 2019 yılında Rusya'dan S-400 füze sistemleri satın almayı denemişti. Ancak bu adım, ülkenin Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki F-35 gizli jet programından çıkarılmasına yol açmış ve Ankara'nın savunma hedefleri açısından bir gerilemeye sebep olmuştu. Politikçiyer, Türkiye savunma stratejisini güçlendiriyor. Türkiye, hava savunma sistemlerinin geliştirilmesine 1,5 milyar dolar yatırım yaparak savunma stratejisini güçlendiriyor ifadelerini kullanan Yunanistan merkezli Politikçiyer, bu yatırım, Türkiye'nin savunma sektörünü güçlendirme stratejisinin bir parçası olarak Cumhuriyet tarihindeki en büyük tekil yatırım oldu derken ekledi. Yunanistan merkezli New Post Türkiye Çelik Kubbe için yeni hava savunma sistemleri teslim aldı. Erdoğan seviyemizi yükseltiyoruz dedi notu düşerken ekledi. Türkiye, Çelik Kubbe programı kapsamında yeni hava savunma sistemlerinin teslim alınmasıyla savunma kapasitesini güçlendiriyor. Erdoğan, Aselsan'ı Türk savunma sanayisinin kalbi olarak nitelendirirken, bugünkü teslimatlar, mücadelemizin boşa gitmediğinin en somut kanıtıdır ifadelerini kullandı. Sözlerini tamamlarken, Erdoğan önümüzdeki 50 yıl için şu öngörüsünü paylaştı. Türkiye, yalnızca kendi ihtiyaçlarını karşılayan değil, aynı zamanda teknoloji alanında dünyaya yön veren bir ülke olacaktır. ABC, Türkiye 1974'ten bu yana silah üretiminde kendi kendine yetmeyi hedefliyor. Amerika'nın önde gelen televizyon kanallarından ABC'nin internet sitesi Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yeni Çelik Kubbe Entegre Hava Savunma Sistemini ülkenin savunma ihtiyaçları açısından bir dönüm noktası olarak anlattı derken ekledi. Suriye ve Ukrayna'daki yakın çatışmaların yanı sıra, İsrail'in son dönemde İran'a yönelik saldırıları da daha iyi hava savunma sistemleri geliştirme ihtiyacını artırmış durumda. Cumhurbaşkanı ayrıca, 2026'da açılması planlanan yeni ASELSAN üretim tesislerinin de açılışını yaptı.
Türkiye, 1974'teki Kıbrıs Harekatı'na tepki olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından uygulanan silah ambargosundan bu yana, savunma sanayine büyük yatırımlar yaparak silah üretiminde kendi kendine yeterli olmayı hedefliyor. İsrail basınının önde gelen sitelerinden Times of Israel ise Erdoğan, Türkiye'nin kendi Çelik Kubbe hava savunma sisteminin orduya teslimatını övdü. Cumhurbaşkanı son çatışmalar nedeniyle hayata geçirilen 460 milyon dolarlık yeni sistemin, dostlara güven, düşmanlara korku vereceğini söyledi ifadelerini kullanırken ekledi. Erdoğan, çarşamba günü ülkenin Çelik Kubbe hava savunma sisteminin orduya teslim edilmesini ülke için bir dönüm noktası olarak nitelendirerek, bölgesel çatışmaların Ankara'yı savunma kapasitesini artırmaya ittiğini söyledi. Türkiye, bölgede artan huzursuzluktan rahatsız olmuş durumda. Özellikle, Suriye lideri Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından İsrail'in Suriye'deki artan müdahaleleri ve Haziran ayında İran ile İsrail arasındaki 12 günlük hava savaşına dikkat çeken Erdoğan, çevredeki çatışmaların havadan gelen tehditlere karşı bu sistemlerin önemini vurguladı. Yunanistan'ın ekonomi yayınlarından Financial Report, ASELSAN, yeni savunma araştırmam üssüne 1,5 milyar dolar yatırım yaptı derken, Türkiye füze ve askeri sistemlerde yerli üretimi güçlendirmeyi hedefliyor ifadelerine yer verdi. ASELSAN, yeni üssü büyük bir füze programı için radar, sensör ve akıllı mühimmatlara yönelik elektronikler gibi kritik bileşenler geliştirmek ve üretmek için kullanacak denilen haberde, şirketin açılış günü Çelik Kubbe sistemine ait 47 önemli parçayı Türk ordusuna teslim ettiği belirtildi ve mali detaylar da eklendi. Bu yılın başlarında şirket, Çelik Kubbe sistemi için bileşenler üretmek amacıyla 616 milyon dolarlık devlet destek paketi elde etti. Ayrıca Borsa İstanbul 100 endeksindeki en güçlü hisselerden biri konumunda. Yılbaşından bu yana %153 değer kazandı ve piyasa değeri 20 milyar dolara ulaştı.
ASELSAN bize milletimizin emanetidir. Halkımızın bağışlarıyla kurulmuş, milletimizin dualarıyla yükselmiştir. İşte bu ruhla Türkiye'nin savunma devi Aselsan'ı küresel bir teknoloji devine dönüştürme yolunda sağlam adımlarla ilerliyoruz. Son 2 yıldır dünyanın en hızlı büyüyen 10 savunma şirketinden biriyiz. Şili'den Endonezya'ya, Güney Afrika'dan Polonya'ya 25 ülkedeki varlığımızla ihracat odaklı büyümeyi temel önceliğimiz haline getirdik. Bu yılın ilk 6 ayında geçen yılın tamamını geride bırakarak 1,3 milyar dolarlık ihracat sözleşmesini imzaladık.
Sadece mühendislik gücümüzle değil, finansal performansımızla da öne çıkıyoruz. Gururla söylemek isterim ki bu yıl Borsa İstanbul'un en değerli şirketi haline geldik.
Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye son yıllarda zatı devletlerinin stratejik vizyonu ve güçlü liderliği sayesinde savunma sanayinde büyük atılımlar gerçekleştirmiştir. Bu yatırımlar ülkemizin üretim kapasitesini artırırken ihracatımızı güçlendirmiş ve küresel pazardaki yerimizi de sağlamlaştırmıştır. Çelik Kubbe projesi de bu kritik atılımların en önemlilerinden birisidir. Nitekim Çelik Kubbe projesi kapsamında teslimatı yapılan sistemlerimiz, yüksek hareket kabiliyeti ve operasyon becerileri ile Türk Silahlı Kuvvetlerimizin caydırıcılığını ve etkinliğini daha da artıracak, güvenliğimizi en üst seviyede sağlayacaktır. Esasen yakın coğrafyamızda yaşanan son çatışma ve savaşlar dikkate alındığında güçlü ve entegre bir hava savunma sistemine sahip olmanın milli beka açısından nedenli vazgeçilmez olduğu çok daha iyi anlaşılmıştır. Çok şükür Türkiye, kendi imkan ve kabiliyetleriyle hava savunma emniyetini sağlayacak projeleri bugün olduğu gibi hızlıca hayata geçirmektedir.
Bugün teslimatını gerçekleştirdiğimiz Hisar O ve Siper hava savunma sistemleri, Alp 300G ve 100G radar sistemleri, PUHU ve REDET elektronik harp sistemleri, Korkut yakın saha hava savunma araçları Türk mühendisliğinin imzasını taşımakta ve yalnızca sahada güvenlik güçlerimizin omuzlarında değil, aynı zamanda milletimizin yüreğini de güçlendirmektedir. Teslimatı gerçekleşen Çelik Kubbe'nin bu kritik bileşenleri sadece teknolojik değil, aynı zamanda stratejik bir duruşu da temsil etmektedir. Yerlilik oranı, entegrasyon gücü ve operatif çeviklik açısından NATO standartlarının ötesinde geçen bu sistemler, bir ülkenin kendi gökyüzünü kendi evlatlarının ürettiği sistemlerle korumasının gururudur.
50. yılında milletimizin göz bebeği bu şirketin gelecek 50 yılına yön verecek projelere öncülük etmenin bahtiyarlığı içindeyim. Malumunuz Ağustos ayı milletimiz için özel bir ay.
Malazgirt, Çaldıran, Mohaç ve Büyük Taarruz gibi kaderimizi tayin eden nice önemli zaferi bu ayda kazandık. Dün Sultan Alparslan'ı ve ordusundaki kahraman yiğitleri yad etmek üzere bize bu toprakların kapılarını açan Malazgirt'teydik. Önce Ahlat'ta, ardından Malazgirt Meydanı'nda muhteşem bir buluşmaya imza attık. 30 Ağustos'ta ise bu topraklardaki varlığımızı sonsuza dek mühürleyen büyük zaferi kutlayacağız. Bugün ise zafer haftasında bir başka gururu yaşıyoruz. Silahlı kuvvetlerimize güç katacak ve savunma sanayimizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak 3 değerli hamleyi birlikte yapıyoruz. Bunların ilki Çelik Kubbe. Bileşeni sistemlerin envantere girişidir. İkincisi Aselsan'ın 14 tesisinin açılışıdır. Üçüncüsü de Oğulbey Teknoloji Üssü'nün temelinin atılmasıdır. Yani Aselsan açısından bu tarihi günde sadece bir şirketin değil, aynı zamanda bir milletin bağımsızlık yolculuğunun, alın terinin, azminin ve kararlılığının yeni bir safhasına hep birlikte şahitlik ediyoruz.
Bir de kolay. Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.